Agritom firmasının İç Anadolu bölge sorumlusu Ümit Türker Akçay'la birlikteyiz. Sayın Akçay, görüyorum burada hayvancılık için yem üretiyorsunuz.
Evet efendim.
Nedir bunlar?
Hayvancılıkta yem girdisi çok önemli bir materyal. Bunun maliyetleri şu anda ülkemizde bayağı yükselmiş durumda. Sapın 25 kilosu 13 liraya 15 liraya satılır pozisyona geldik. Hiçbir besleyici değerliği bulunmamakta. Biz İzmir'de ürettiğimiz bir makine ile günde 100 kilo ile 50 ton arasında üretim yapabilen bir sisteme sahibiz. Bu sistemde toprak kullanmamaktayız. Topraksız ve gübre olmadan 7 günde 25 santime gelebilen arpa, buğday, fiğ, tritikale, yulaf gibi ürünlerin üretimini yapan makinemiz var.
Nedir bunun sistemi? Isı veriyor, nem mi sağlıyor?
Isım şöyle, sistemimizin içerisinde biz ozon jeneratörümüz var. Suyla gelebilecek mikrobakterileri, tohumla gelebilecek spor ve mantarları öldürüyoruz. Onun dışında bir iklimleme sistemimiz var. Yani tohumun doğada görmüş olduğu olayları hızlandırarak ve tohumu şartlandırarak 7 günde 25 santime gelmesini sağlıyoruz. Yani kendi içerisindeki enerjiyi kullanarak tohumu toprak yüzeyine çıkacak pozisyona, tam fotosenteze döneceği dönemde alıp hayvanlara yediriyoruz.
Bu boy mudur şimdi 25 santim?
Evet, 7 günlük, 7 günde bu boya gelmektedir.
Evet.
Bunda tabii hiçbir şekilde toprak gübre kullanmadığımız için köküdür kendisinin tamamen.
Evet. Nedir bu altındaki? Hiçbir şey yok. Kendi kökü, evet. Halı gibi olmuş.
Evet, kabuğu içinde olduğu için ekstra kepek vermenize de gerek kalmıyor. Kepek maliyetiniz olmuyor. Kökte bulunan su minerallerini aldığı için, su hücrelerindeki vitamin mineral aldığı için bağışıklık sistemini de kuvvetlendiriyor.
Peki bunu bu şekilde mi veriyorsunuz? Biçerek mi kullanıyorsunuz?
Bunu tabii yem karma dağıtma makinesiyle koyup parçalayabilirsiniz diğer yemlerle birlikte.
Olduğu gibi, olduğu gibi, evet.
Tabii olduğu gibi atarsanız onlar zaten kıyıp vermekte. Ya da bu şekilde de küçükbaş hayvanlarda kullanılabiliyor arzu edilirse.
Peki tek seferlik midir yani? Tek biçip tekrar ürün almak mümkün mü?
Tabii. Şöyledir, sistemi kurduğumuzdan itibaren ilk 7 gün ürün alınmamakta. Ancak 8. günden itibaren her gün aynı kapasitede, kurulan kapasitede ürün almak mevcut, mümkün. Şöyle ki, birinci gün ektik, 7. güne kadar bitirdik. 8. gün ilk gün ektiğimizi alıp yerine yenisini ekiyoruz. 9. gün ikinci gün ektiğimizi alıp yerine yenisini ekiyoruz. Otomatikman müdavimeli olarak ondan sonrasında hiç duru olmadan günlük kapasitesinde üretim yapan bir sistem. 1 kilo tohumdan 6 ile 10 kilo arasında verim almaktayız. Verimin düşüklüğü ve yüksekliği şöyle: sistem içerisinde kullanılacak tohum selekte edilmiş, temiz olarak gelmiş ise 10 kilo ürün alınmakta, ama çok selekte edilmemiş, piyasa malı alınmışsa 6-7 kilo, 8 kiloya düşmekte günlük üretim. Yani kaliteli tohum kullanıp kaliteli ürün almak amaç.
Peki masrafı nasıl diğer yem bitkilerine oranla?
Şimdi Bu aslında sılajın yerine kullanılacak bir ürün. Çünkü sılajı insanlar niye yapıyor? Yazın kullandıkları yaş ürünü kışın yediremedikleri için yapıyorlar.
Sılaj yapıyorlar.
Şimdi onu yapmanıza gerek kalmadan bununla birlikte yapabiliyorsunuz.
Muhafaza etmek için. Evet.
Bunda da tonu aşağı yukarı 70 liraya gelmekte. Yani 60 kuruşa sezonda almış olduğumuz tohumun 10 kuruşta maliyeti, işte işçilik ve elektrik maliyetiyle 70 kuruşa gelir. O 1 kilodan 10 kilo mahsul alındığında kilosu 7 liraya gelmiş olur. Tonu da 70 liraya gelmiş olur. Yani sılajın yarı maliyeti. Bir sılaj çukuru falan yaptırmıyorsunuz. Bir makine içerisinde bunu kullanabiliyoruz. Yani hiçbir şey yok, zararı yok işletme için. Şöyle söyleyeyim, biz 18 metrekare içerisinde günlük 500 ile 600 kilo arasında yem üreten, taze ot üreten sistemimizin fiyatı 60 bin lira. Tarım makinesi olarak onaylıdır, %8 KDV'si bulunmaktadır. Ziraat Bankası tarafından da kredilendirme belgemiz var. Sıfır faizli 5 yıl vadeli kullanarak, kredi kullanarak makinemizi, sistemimizi satın alabilirler.
Ben teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Kolaylıklar diliyorum size. Sağ olun.
Sağ olun, iyi çalışmalar, teşekkür ederiz.